Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün o kadar farklı bir şey yapıyoruz ki inanamazsınız. Soru soracağız millete ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz, bu bir şaka.
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni.
Bugün insanlara en son ne zaman mutlu oldunuz diye soracağız. Bana soracak olursanız ben her zaman mutluyum. Niye? Çünkü deliye her gün bayram. Hadi başlayalım. <laughs> Adım adım kurbanlara doğru yöneliyorduk. Çok sevimli bir teyze gördük sonra.
Hayırdır, bu resmi niye çekiyorsunuz?
Biz soru soruyoruz insanlara.
Ha, sorun bakayım.
Soralım size de. Teyzeciğim, en son ne zaman mutlu olmuştun?
En son ne zaman mutlu oldum? Oğlum evlendi, o zaman mutlu oldum. İşte o.
Sonrası yok mu?
Sonrası da ayrıldı, üzüldüm, üzüntü diyeyim şimdilik de.
Aa.
Hayırlı eş arıyorum.
<laughs>
En son ne zaman mutlu olduk?
Hayırlı cumalar, Allah ne bileyim.
Bilmiyorum, her şey mutlu. Sağlıklıyız ya, mutluyuz.
Belediyenin önüne doğru
Yani şu an mutlusun.
Mutluyum.
yürüdük, geldik, oturuyor.
Çünkü rahat nefes alıyoruz. En önemli mutluluk şu an bu.
Burada da bir soru soruyorlar.
En son ne zaman mutlu oldun amca?
En son dün mutlu oldum.
Dün.
Dün. Dün.
Ne yaptın abi?
Ne istersen. <laughs>
En son ne zaman mutlu oldunuz?
Bilmem.
Merhaba.
Interview.
Yes.
Yes, where? But I speak English.
Okay, I'm not very good at English, but I can speak, I think.
You try.
<laughs> Yes, I can try. So, when did you be happy?
When?
When?
Now, şimdi.
Why?
Because it's a nice weather and we are still alive. <laughs> We are healthy, even though the corona pandemic is, and fortunately, this government gives us the opportunity to live a little, also go out during the week.
We are healthy.
And in other countries, it's even more strict, even more harder, the lockdown. And I'm happy to be here and to enjoy it here.
Okay, I got it. Thank you so much.
No problem.
Okay. We share on YouTube this video.
Okay.
Yes. If you want, I can say my channel name. I can show you.
Yeah.
Like this one.
And then I can look. 1 second.
So what is the name of your channel? Mutlu.
<laughs> No, it's not. My channel is my name. <laughs> Yes.
Okay.
Like this.
It's okay. Wait, I make a photo.
Okay.
I also have a channel on YouTube because I'm professional musician.
Really?
Yes.
Okay, I will be subscribe you.
Yes, no problem.
Okay.
Can I have a picture of your, okay.
<laughs> Thank you.
Ginger.
Yes, thank you.
Okay, I send you a message.
<laughs> Thank you. Okay, I'm waiting you.
Thank you.
En son ne zaman mutlu oldun?
En son hep ben mutluydum. Çünkü annemle beraber yaşıyordum. Ama çok sevgili annemi bir hafta önce kaybettim. Şu anda sanki şu Alanya'da yapayalnız kalmış bir şekildeyim.
Ana şey oldu bana. Evet. Söylemeyeceğim. Söylemiyorum, çekseydin. Sağ ol ya. Gerçekten. Zaten yeteri kadar cevap vermiyorlardı. Bir de sen... Baby shark du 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 baby shark. En son ne zaman mutlu oldunuz?
Hiç mutlu olmadım ki.
Hiç.
Yo.
Şu an?
Yo.
Ben hiç mutlu olamadım ki.
Hiçbir sebep bulamıyorum yani.
Abi en son ne zaman mutlu oldun?
Her zaman mutluyum.
Her zaman.
Evet.
Sebebi nedir?
Kendimle barışım da ondan.
I'm not very perfect. Anyway.
Me too.
<laughs> Okay.
When did I was happy?
Yes.
I'm happy every time.
Every time.
Every time.
Why?
Because life is beautiful, because I'm in Alanya, in so beautiful city.
Okay, where are you from?
I'm from St. Petersburg, Russia. Big country.
Ah, yeah. Russia.
And St.
Oh.
Petersburg is second city of Russia after Moscow.
Yeah. Okay.
You should know Moscow.
Yes, I know.
Yeah.
Thank you. <laughs>
It was a good warm-up for you. You like,
Thank you on my channel. Interview.
if you want to, you can.
Thank you so much. Thank you. Teyzeciğim merhaba. Nasılsınız? En son ne zaman mutlu olmuştunuz?
<laughs> Çok şükür elhamdülillah. Her zaman mutluyumdur.
Çok iyi.
Her zaman mutluyumdur. Mutsuz olsan da hani bir şey değişmez. Mutlu olursan her şey değişir. Mutlu olursan hiçbir şey değişmez. Aynı yere varırım gene varacağım. Onun için mutsuz olmanın hiçbir alemi yok.
Çok güzel.
Evet, mutluyum.
Tamam.
Şimdi mutsuzlara git sor hadi.
<laughs> Mutsuzlara sor.
Korona falan benim mutluluğumu yıkamaz.
Korona sizin mutluluğunuzu yıkamaz.
Yok.
Evet. Abla nereye kaçıyorsun? <laughs> Abla cevap verecekti.
Aa, ben çok mutluyum. Sağlığım yerinde. Her şey çok güzel.
Değil mi? En önemlisi o.
Önemli olan sağlıklı, mutlu yaşamak.
Evet.
Hayat devam ediyor. Mutlu yaşayacağız. Sağlıklı olacağız. Mutsuz olursak
Bebekler de çok güzelmiş.
tabii ki. Evet, her şey çok güzel.
En son ne zaman mutlu oldun abla?
Ben mi?
Evet.
Dün akşam.
<laughs> Sebebilir mi?
Ha, tansiyonum düşmüş olan çok mutlu oldum. Vallahi benim tansiyonumu çıkartanı söyleyeyim ben sana.
Evet. <laughs> Daha mantıklı.
<laughs> Geçim sıkıntısı.
Evet.
Hani ailevi yönden bir şey yok da geçim sıkıntısı işte normal. Kiraydı, elektrikti, suydu.
Ekonomik.
Aldığımız maaş belli zaten. Aynı. Yani o yüzden fırladı.
Haklısın abla, diyecek bir şey yok.
<laughs> Biz de burada işte satış yapabilirsek ev geçim.
Bunları sen kendin mi yapıyorsun?
Evet ablacığım.
Ama çok tatlılarmış ya.
Bunları kendi el emeğim, göz nurum, bebeklerim.
Mesela ne kadar satıyorsun?
Mesela şunları 25 liradan veriyorum. Örgü, bunlar patik.
Hepsini kendin ellerinle yaptın.
Evet evet ablacığım, yaptığımız var. Bunlar çocuk takımları. Genellikle küçükler için uğraşıyorum ben.
Ya şuna bak, tontiş pontiş. Vallahi bir tanıdığım falan olsa alırdım.
<laughs> Böyle küçük küçük patiklerimiz var.
Çok tatlıymış. Ya şuna bak.
Minicik minicik.
Bakar mısınız?
Böyle böyle işte.
Hepsi el emeği, göz nuru.
Evet, el emeğimiz, göz nurumuz bunlar da.
Çok tatlılar. Hello, how are you? I have a question for you.
Okay. I'm always happy.
Always.
Always, yeah.
Okay, why?
I don't know. Just I do things that make me happy.
I understand.
I surround myself with good people, and I my daily activities include things that make me happy.
Ve bir röportaj videomuzun daha sonuna geldik. Her güzel şeyin bir sonu var çünkü. Bugün insanlara en son ne zaman mutlu olmuştunuz diye sorduk. Birbirinden farklı yanıtlar aldık. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Ne yapıyorsun?